ELAZIĞ STRATEJİK ARAŞTIRMALAR DERNEĞİ bünyesinde ELSAD Gençlik Komisyonu kuruldu. 6 yıldır faaliyetlerini sürdüren ELAZIĞ STRATEJİK ARAŞTIRMALAR DERNEĞİ, Kadın Komisyonu'nun ardından Gençlik Komisyonu'nu da kurdu. Bir restoranda düzenlenen İl Gençlik Komisyonu toplantısına dernek üyeleri ve davetliler katıldı. ELSAD Başkanı Avukat Murat Erdoğan, Gençlik Komisyonu'nun hayırlı olmasını diledi.
Bu çalışmalar daha çok sosyal çalışmalar, yardım çalışmaları oldu. Ve bunlarla da hem Elazığ'da hem de diğer yerlerde büyük hizmetler yaptık. Bugün de gençlik kollarımızı kuruyoruz. Aray Hanım'ın başkanlığında inşallah gençliğimizle daha güzel hizmetler yapacağız. Bu yaptığımız çalışmaları daha ileri bir noktaya götüreceğiz. ELSAD'ın gençlik kollarına ihtiyacı vardı. Uzun zamandır düşünüyorduk. Ama bu kadar kaliteli, bu kadar güzel, bu kadar deneyimli, verimli bir gençliğin kurulmasını da Aray Hanım'a aslında bir anlamda borçluyuz. Sizlerden büyük beklentilerimiz var. Güzel çalışmalar yapacağınıza inanıyorum. Gençlik kollarımızın ilimize, vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
ELSAD Kadın Komisyonu Başkanı Tuğba Erdoğan da hep birlikte ses getirecek çalışmalara imza atacağız dedi.
Biz bugün çok mutluyuz. Allah'ın izniyle bizler düşen yapraklara değil, baharda açan çiçeklere bakarak güzel çalışmalar, ümitli çalışmalar yapacağız ve hep birlikte, hep beraber Elazığ'da ses getirecek, hatta Türkiye'de ses getirecek, hatta dünyada ses getirecek çok güzel çalışmalara imza atacağız.
ELSAD Gençlik Komisyonu Başkanı Aray Kuruyer ise güzel işler başaracaklarını ifade etti.
Çok teşekkür ediyorum. Tuğba ablamız ve Murat abimiz bize bu gençliği emanet ettiği için Allah'ın izniyle inşallah çok güzel işler başaracağız hepimiz birlikte. Ben bu görevi aldığım zaman çok mutlu oldum. Çünkü beni buraya layık görmeleri gerçekten çok mutlu etti beni. Ama bu başarı sadece benle olmayacak, hep beraber olacak. İnşallah çok güzel işler başaracağız. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.